Haksızsın T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe bir kez daha öldü. Konyaspor deplasmanında Fenerbahçe gol bulamadı ve şampiyonluk yarışına çok büyük ölçüde havlu atmış oldu. Maçı Burak'la birlikte konuşacağız. Nasılsın Burak?
Fenerbahçe'miz sayesinde daha iyiyim.
Evet, Fenerbahçe'miz bir mutluluk kaynağı. Fenerbahçeli olmayanlar için bu ülkede çok sevilen bir camia gerçekten. Yani Fenerbahçe'yi ben Brezilya dizilerine çok benzetiyorum. Hakikaten inanılmaz bir camia ya. Yani geniş bir Fenerbahçe belgeseli yapılmasını isterim. Fenerbahçe olmayan birisi tarafından tabii. Ee, daha fazla makara yapmadan, evet seni dinliyorum.
Peki Fenerbahçe Fenerbahçe bir dizi olsaydı Aşk-ı Memnu olurdu diyebilir miyiz?
Çok benzer. Çok benzer, evet. Güzel bir örnek oldu. Maça geçelim mi? Fenerbahçeliler bizi daha fazla linç etmeden maça geçelim.
Hadi geçelim.
Evet, Fenerbahçe'deki temel arızayı ne olarak görüyorsun? Maçı nasıl değerlendirirsin?
Fenerbahçe aslında şampiyonluğa Konya'da havlu atmadı. Geçtiğimiz hafta e, haftalarda çoktan havluyu atmıştı. E, sadece malumun ilanı oldu.
Evet.
E, eksikleri sıralamak istediğimizde çok uzun bir yayın yapmamız gerekir ama e, temel olarak şunu bahsedebiliriz. Beşli savunmayla çıkan Konyaspor karşısında hiçbir hücum varyasyonunu e, çalışmayan, hiçbir B planı olmayan, üretkenlikten uzak, yanlış hamlelerle maçı iyice e, kısırlaştıran bir Fenerbahçe'yi izledik. E, bizi izleyen arkadaşlarımız hatırlayacaktır. Bir önceki videomuzda bu maçla ilgili yorumumuz Fenerbahçe ilk yarıda golü bulamadığı takdirde oyunun çok sıkışacağı, ikinci yarının çok zorlu geçeceği yönündeydi. Yani nitekim öyle de bir maç izledik. Bizim için sürpriz olmadı.
Evet, yani ben e, hissiyat olarak Fenerbahçe'nin rahat geçeceğini düşündüğümü söylemiştim. Aslında pozisyonlar da biraz o yönde olabilirdi. Yani top içeriye girseydi olabilirdi. Fakat Fenerbahçe'nin bu oyunun iyi olduğu anlamına gelmez. E, sana dikkat etmişsindir. Fenerbahçe hakikaten e, özette bile belli oluyor. Üçüncü bölgede herhangi bir organizasyon yaparak pozisyona girmiş değil. İkinci bölgeden içeriye top şişerek e, pozisyonlara girmiş vaziyette. Buradaki en büyük arızalardan bir tanesi tabii e, İsmail Kartal'ın belli bir dakikadan sonra Tadic'i oyundan alıp içeriye üç uzun adam atıp herhangi orta yapabilecek bir adam bile bırakmamak. Madem ikinci bölgenin biraz önünden ceza alanının içine orta yapacaksınız, Tadic'i neden çıkartıyorsunuz? üç uzun adam varsa. Ee, Serdar Dursun bunu birazcık Fenerbahçe lehine değiştirmeye çalıştı. E, mevcut yeteneğiyle bu kadar yapabildi. Bence Fenerbahçe adına iyilerden bir tanesiydi. Onu da hemen ekleyeyim. Fenerbahçe'deki temel arızalardan bir diğeri de mesela bugün artık şampiyonluk gitti, çok fazla konuşulmayacaktır tabii de. E, Livakovic'in e, yediği golle ilgili ne düşünüyorsun? Ya pozisyon offside ama mesela o topu sektirmesi bence çok büyük bir arıza.
Ya Livakov'a şaşırtmıyor bizi. Bizim için sürpriz değil Livakovic'in yediği goller. E, bu adam Yani turnuvalarda e, sezonluk performanslar gösterebiliyor ama kulüp e, bazında, kulüp düzeyinde kariyerindeki en yüksek e, forma giydiği takım Fenerbahçe.
Evet.
Yani bu da Livakovic'le ilgili birçok emare veriyor bize aslında. Ya benim için sürpriz olmadı o gol.
Yani evet, bu sene özelinde de zaten yani ekstra tuttuğu top çok fazla hatırlamıyorum. Bir Antep maçında bir kurtarışı vardı. Onun dışında bir Livakovic performansından bahsedemeyiz. Ben Fenerbahçe'ye gelirken biliyorsun yirmi sekiz yaşında Livakovic, yirmi dokuzda olmuş olabilir. Yani Fenerbahçeli arkadaşlarımla konuşmalarımda hep şunu söylüyordum. Neden yirmi sekiz yaşına kadar Dinamo Zagreb'den çıkamadı? Ya bu gerçekten çok büyük bir soru işareti. Bu soru işaretinin karşılığında bu sezon aldığımızı düşünüyorum. Fenerbahçe'den SofaScore da iyi puan vermiş. Bence de sahanın en iyileri Szymański ile Ferdi'ydi. Bu konuda aynı fikirdeyim SofaScore'la. Fred de yine ayakta kalan bir isimdi. Mert Hakan Yandaş'a yedi puan verilmiş. Bence skandal. Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe adına bence sahanın en kötülerinden bir tanesiydi. O seken topta e, vuramadığı kafayı hatırlıyorsun.
Evet, evet, evet.
Şoka uğradı orada bir. Hiç beklemediği anda geldi. Bekleyeceksin Mert Hakan. Öyle sağa sola şov yapmakla olmuyor. Konya deplasmanında çıkıp da performans vereceksin. Fenerbahçe'nin komutanıysan iki tane maçı alıp Fenerbahçe'nin kaderini değiştireceksin. Tweet atmaya benzemiyormuş demek ki bu işler. Yine sakatlıklar Fenerbahçe gündemde bir yandan da. Osayi ile İrfan Can bugün, daha doğrusu dün sakatlandılar. Fenerbahçe'de sanırım bu sene sakatlanmayan bir isim kalmadı.
Yani bir şöyle düşünelim. Bir tarafta şampiyonluk yolundaki en büyük rakibinizin e, hiç fire vermeden Mayıs ayına gelmesi. Bir tarafta da her maç ikişer üçer tane e, as oyuncusunu kaybeden bir Fenerbahçe. Burada temelde bir problem var. Problemin kaynağı sağlık ekibi midir, İsmail Kartal'ın antrenman metotları mıdır bilmiyorum ama bu konu Fenerbahçe'de çok üzerine kafa yorulması gereken bir konu.
Evet, yani ben Fenerbahçe'de şunu anlamlandıramıyorum. Yani mesela Fenerbahçe'nin üst yönetimiyle alakalı şöyle bir yorum yapabiliriz değil mi? Ee, yani seküler, mevcut hükümetle alakalı belli pozisyonları olan, gerçi yönetim kurulunda Ahmet Ketenci de var ama yani o da işin başka bir noktası. Ha, öyle görünen en azından bir yönetimden bahsediyoruz.
Evet, evet, evet.
Ho- hocasıysa adeta hani Twitter'daki aşı karşıtı dayılardan bir tanesi. Yani Twitter'daki aşı karşıtı dayıyla e, sözde seküler başkan karışımından bu kadar bir yönetim çıktığını düşünüyorum. Fenerbahçe'deki temel arıza herhangi bir karar vermiş değil Fenerbahçe. Ya siyasi parti olacak ya da futbol takımı olacak. Futbol takımı olacaksa da siyasi parti gibi sürekli bahanelerin arkasına sığınmaması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Yoksa dokuz sene değil on dokuz sene daha bu pozisyon devam eder. İşte biliyorsun Başkan Ali Koç'un son beş senede lideriz, yok on senede bu kadar toplamışız, şampiyon olmamışız gibi dünyanın en garip matematiği tuttuğu ve taraftarın bunu kabul ettiği bir camiadan Daha fazlasını beklemek tabii ki mümkün olmaz. Mesela ben bunu her zaman söylüyorum. Bu anlamda Galatasaray camiası Türkiye'de Beşiktaş ve Trabzonspor'da da olmayan bir yapıya sahip. Hemen fatura kesiyor. Yani bu hemen fatura kesme işi eğer yarışmacı takımsanız çok çok önemli. Sizin beş senelik on senelik planlarınız varsa, herhangi bir şampiyonluk beklentisi yoksa camianızın, tabii ki uzun vadeli planlar yapılır. Faturalar kesilmez, beklenir, halı altına atılır ama Fenerbahçe'de böyle bir şey mümkün değil. Artık insanlar dayanma noktasını geçti. Bir yandan sadece ya tabii ki çok iyi niyetli, çok sevdiğim Fenerbahçeli arkadaşlarım var. Onlar adına bir yandan üzülüyor muyum? Aslında da üzülmüyorum da, yalan da söylemeyeyim. <laughs> Hani üzülmüyorum da ama e, Fenerbahçe'nin bu kadar kötü olması normal değil. Yani bu kadar imkana, bu kadar iyi kadrolara, bu kadar imkana rağmen hakikaten anlam dışı bir olay Fenerbahçe'nin yaptıkları. E, Konyaspor karşısında da bence skandal bir Fenerbahçe izledik.
Hiç kuşkusuz e, sahada şampiyonluğa oynayan bir takım görüntüsünden çok uzak bir Fenerbahçe vardı. Zaten maçtan sonra Tadic'in e, maç sonu açıklamasını da dinlediğimizde e, bize bazı ipuçları veriyor futbolcuların düşüncelerine dair. E, şunu söylemiş Tadic, zaten bu maça kadar da bizim elimizde değildi ama bu maçtan sonra da artık her şey çok zor diyor. E, bunu da sahaya yansıdığını görüyoruz. Asıl merak ettiğim maç bir sonraki e, Kadıköy'de oynanacak Fenerbahçe Kayserispor maçı. Oyuncular nasıl bir reaksiyon gösterecek? Tamamen lige havlu atmış bir Fenerbahçe mi izleyeceğiz? İsmail Kartal'a karşı e, tepki gösteren bir oyuncu grubunu mu izleyeceğiz? Yoksa profesyonel bir şekilde son haftaya kadar umudunu taşımak isteyen bir Fenerbahçe mi görmek e, göreceğiz? E, bunu da yaşayarak tecrübe edineceğiz.
Ya ben zaten İsmail Kartal'a rağmen çok uzun süredir oyuncu kadrosunun şampiyonluğu buraya kadar taşıdığını düşünüyorum. O yüzden Kayserispor maçında hani İsmail Kartal'a özel protesto nedeniyle oyuncuların salma yapacağını düşünmüyorum. Zaten oyuncular İsmail Kartal'ın e, ne kadar yetkin bir adam olduğunu çok iyi biliyorlar. Yani kendilerini yönetemediklerinin çok iyi farkındalar İsmail Kartal'ın. O sebeple Fenerbahçe oyuncularının ben karakterinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Kendi takımları adına ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar ama İsmail Kartal'a rağmen bu kadar oluyor gerçekten. Fenerbahçe bir seneyi daha böylece çöpe atmış oldu. Türkiye Kupası'nda yok, elendi. Önümüzdeki iki sene daha Türkiye Kupası da olmayacak. Mesela Fenerbahçe yönetimi orada da çok büyük bir stratejik hata yaptı. Yani çok konumuzla ilgili değil ama iki sene Türkiye Kupası'nda olmamak demek rotasyon oyuncularınızı herhangi bir resmi maçta oynatamamak demek. Ben bunun Fenerbahçe önümüzdeki sene ceremesini çekeceğini ve problemler yaşayacağını da düşünüyorum.
Yani şöyle alternatif üretebilirler. Boluspor'la hazırlık maçı yaparlar. Ee, Kasımpaşa'yla hazırlık maçı yaparlar. Belki o tarz bir alternatif üretebilirler ama e, işin şakası bir yana çok ciddi bir prestij kaybı da var bunun yanında. Ee, aynı zamanda Süper Kupa'dan da men edildiler ve Galatasaray'a e, bir sonraki Süper Kupa'nın finalisti, hiç daha şampiyon olmasa bile finalisti olma e, hakkı tanımış oldular e, yaşanan olaylardan sonra.
Hı hı.
E, ben bu videoyu izleyen Fenerbahçeli arkadaşlarımız varsa onlara bir soru yöneltmek istiyorum. Sizce Fenerbahçe'nin bu sene şampiyonluğu kaçırmasındaki en büyük temel sebep kim? İsmail Kartal mı?
Hı hı.
Ali Koç mu? Yoksa bir takım Fenerbahçe üzerine e, oyunlar e, kuran bir yapı mı? Takipçilerimizin fikirlerini de almak isterim.
Yani evet ve yani beni üzen taraf ne biliyor musun? Bu Fenerbahçeli kardeşlerimiz, onlar da bizim gibi bu vatanın evladı. E, Yani hiçbiriyle bizim doğrudan bir düşmanlığımız tabii ki de yok. Biz sadece ben Trabzonsporluyum, sen Galatasaraylısın. Fenerbahçe ile bir rekabet içindeyiz ve Fenerbahçe'nin başarısız olmasını tabii ki de istiyoruz. Bu çok normal bir şey. Onlar da Galatasaray'ın, Trabzonspor'un ya da Beşiktaş'ın başarısız olmasını istiyorlar. Fenerbahçeliler buna inanmış durumda. Yani Fenerbahçe'nin e, kendi kendine bir gerçekliği oluştu biliyorsun. Yani beş yıldız meselesi, e, birçok mesele var bununla alakalı. Fenerbahçe'nin bu distopyadan çıkması lazım evvela. Bu da distopyadan çıkmadığı sürece e, Fenerbahçe'yi güneşli günler beklemiyor. Şimdi Ali Koç'un tekrar aday olacağı konuşuluyor. Karşısında Aziz Yıldırım konuşuluyor. Yine aynı isimler, yine aynı isimler. Yani ben kendim bildim bileli kaç tane Galatasaray, Trabzonspor, Beşiktaş başkanı hatırlıyorum ama Fenerbahçe'de bu inanılmaz bir yani monarşi mi diyeyim artık, ne diyeyim buna? Çok acayip bir monarşi sistemi var ve değişmiyor. Ee, ve liyakatli bir monarşi olsa biliyorsun hani hiçbir sorun yok. Liyakatli monarşi belki demokrasiden daha da iyi olabilir bir kulüp adına. Ama Fenerbahçe'de problemler çok daha derinleşecek gibi görünüyor.
Aslında şöyle, e, sabah sosyal medyada çok ciddi bir şekilde Aziz Yıldırım ismi e, dolaşıyordu. Çok sayıda tweet atılmıştı. Geçtiğimiz dakikalardaysa Saadettin Saran bir bildiri yayınladı ve e, mevcut Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a tarih ve süre verdi. Cuma gününe kadar adaylıkla ilgili kararını ver. Eğer Cuma gününe kadar herhangi bir açıklama yapmazsan ben pazartesi günü resmi olarak adaylığımı ilan edeceğim şeklinde e, Ali Koç'a da bir meydan okuma diyebilir miyiz?
Hı hı.
Bunu da izleyicilerimizin yorumuna bırakalım. E, bir mühlet tanımış oldu. En azından biliyoruz ki pazartesi günü itibariyle Fenerbahçe'nin resmi bir adayı Saadettin Saran var. Aziz Yıldırım'ı merak ediyorum.
Ben e, Saadettin Saran'ı Ali Koç'tan çok farklı bir profil olarak değerlendirmiyorum ama e, bu noktada Aziz Yıldırım'ın tavrı nasıl olacak onu da zaman gösterecek.
Ya e, Fenerbahçeli arkadaşlarımdan şöyle bir şey düşünmelerini istiyorum. E, Saadettin Saran Ali Koç'la olan e, muhabbetine o kadar büyük önem veriyor ki Ali Koç aday olmazsa aday olurum diyor. Yani buradaki temel problem şu. Fenerbahçe olgusunun büyüklüğü üzerine. Ben Fenerbahçe'ye kardeşim başkan olmak istiyorum. Herhangi bir arkadaşlık, iş ilişkisi e, umurumda bile değil. Bunları karşıma alabilirim diyemiyor. Yani bunu diyemeyen bir adam Fenerbahçe başkanlığında bunu nasıl diyebilecek? Onu da çok merak ediyorum.
Çok güzel tespit.
Yani o, o sebeple çok büyük arıza görüyorum Saadettin Saran'ın başkanlığında da. Ee, bakalım ne olacak? Önümüzdeki süreç gösterecek. Maç içine çok fazla konuşmadık. Çok fazla konuşulacak şey de yok zaten. Ee, insanlar bol bol bunları dinliyorlar sağdan soldan. Öyleyse burada bitirelim videoyu. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Genel bir değerlendirme yaptık. Yani şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Dün akşam sahada çok kötü bir Fenerbahçe vardı ama ondan daha kötü de bir Konyaspor vardı. Ee, ama maçın hakkının da beraberlik olduğunu düşünüyorum. Tüm bu şampiyonluk yarışından ve dışarıdaki olaylardan bağımsız olarak e, adil bir sonuç oldu. Ee, tekrar ifade etmek istiyorum ki Fenerbahçe Kayserispor maçını da yani kalan üç hafta içerisinde en çok sonucunu merak ettiğim maç olarak söyleyebilirim.
Evet, ben de çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Herkese videoyu izlediği için teşekkür ederim. Buraya kadar izleyenlerden ricam videoyu beğenmesi, aynı zamanda kanalımıza abone olması. Burak, sana da çok teşekkür ederim. Herkes kendine iyi baksın.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.